Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 10. sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Dörtgenler ve çokgenler ünitesindeyiz. Nereye geldik? Test 27 kare 2. Vakti harcamadan başlayalım. 1. Köşegenlerinden birinin uzunluğu 6 santim olan karenin çevresi. Hemen bir kare çizdik. Köşegenini de gelsen de çizelim. Bir kenarı ne olursa karenin köşegeni onun kök 2 katı olur. Köşegen A kök 2. Köşegenlerden biri 6 ise A buradan 3 kök 2. Yani karenin kenarı 3 kök 2. Çevresi de 4 tane bir kenarın uzunluğu, yani bir kenar uzunluğunun 4 katı, yani 12 kök 2 olarak bulunur. Bir Edirne. Bu tarz soruları zaten ezbere bileceksin. Ezber derken yani çok klasik görmen lazım artık bunları. Karşıya indirdim mi dik dik gelir. 2 ise 2, yani şurada bir dik dörtgen oluşuyor. Şurada da ayrı bir dikdörtgen, kenarları eşittir 8. Buraya ben h dersem şurada dikten dik inildiği için Öklit uygularım. İndirilen yüksekliğin karesi eşittir ayırdığı parçaların çarpımına, yani 16'ya eşit. H kare 16 ise h buradan 4 gelir. 4 ise bura x artı 4, burada x artı 4. Bu bir kare olduğuna göre bütün kenarlar eşittir. Bura 10 mu? Burada 10. X artı 4 10 ise x değeri 6 olarak bulunur. 2 Ceyhan. Karenin en çok soru eleyen, soru çözdüren özelliklerinden biri köşegenidir. Köşegeni şöyle çektim mi? 45'e 45 böler. Yani 45, bunun tamamı 45, yani 30 kalıyor. Şu şekle dikkatini verirsen 90 var, 30 var, burada 60 var. Şimdi güzel. 4 kök 2, 4 kök 2, 90, 45. 45'lerin karşısı 4 kök 2 ise 90'ın karşısı 45'lerin karşısının kök 2 katı. Yani 4 kök 2'yi kök 2 ile çarp 8. 90'ın karşısı 8, 30'un karşısı x değeri olan 4'ü verir. 3 Adana. Yanaşalım. Kare diyor. Şimdi sen şöyle bir yorum yapacaksın. Kare mi? Ben şuraya A dersem, B dersem bir yorum getireceğim. Ne gibi bir yorum getirmem lazım? Gerek yok. Açıya girmeye gerek yok. Kare mi? Bir kenarın burada 10 olduğu ortaya çıktı. Burada 10 olacağı için buraya ne kalır? 8. Bir kenarı 10. Bir kenarı 10. Sarı alanı bulabilmek için ekstra formüllere girmene gerek yok. Tamam mı? Tüm alandan ne yapacağım? Beyaz alanları çıkartırsam bulacağım. Tüm alan kareydi zaten. Bir kenarının karesi. Onun karesinden 100. Eksi. Buranın alanı bir dik üçgen olduğu için dik kenarlar çarpımının yarısı. 6 kere 8 48, yarısı 24. Buranın alanı 4 kere 10 40, yarısı 20. Çıkarıyorum. 2 kere 10 20, yarısı 10. 100 eksi 30 54. 100'den 54 çıktı mı da 46. Aranılan sarı bölge alanıdır. 4 Edirne.
5. İki tane kare verilmiş. Şimdi şöyle bir şey düşünüyorum ilk başta ben. Ne diyelim, ne diyelim. Şimdi şurayı devam ettirelim. Böyle devam etsin. Bu bir kare olduğuna göre bir kenarına 2, 2 demeyelim ha pardon. A, A, A. Şuraya ben B dersem şurada bir dikdörtgen oluştuğunu ilk önce görelim. Bura A ise bura B. Karenin bir kenarı A, B, C, D bir kare ya. A artı B ise burada A artı B olacak. O zaman buraya B kalıyor. Şurada dikdörtgen oluştuğunu söylemiştim. Bura B ise burada B. Demek ki ezbere gitmedim. 45'e 45 tam köşegen üzerinde gidiyormuş demek ki. Güzel. 90'ın karşısı 8 kök 2 ise buralar 8'dir. 6, 8, 10 üçgeninden 6'dır. Burada 6, 6, 6. Pembe bölgenin alanına alan diyelim. Kare olduğu için bir kenarının karesi. 6'nın karesinden 36 olarak rahatlıkla buluyorum. 5 Bursa. Tamam. Bu çok kullanacağımız bir soru kalıbı. Mesela şöyle düşün. Fener'de baba bura 3 verilmiş. Şu açıya ben ne diyeyim? M. 90 M. Şu açıya da ne diyeyim? N. M artı N'nin 90 olduğunu gördün mü? Buranın tamamı 90 olduğu için burada M olacak. Çünkü M artı N'nin 90 olduğunu yeni buldum zaten. O zaman M artı N 90 ise şu açıda ne olacak? İki üçgen benzer. Yetmedi. Bu bir kare mi? Bütün kenarları eşittir. 90'ları da eşit. O zaman bu üçgenler sadece benzer olmakla kalmadı, eş üçgenler. Bunun M'si 12'ye mi bakıyor? Bunun M'si de 12'ye bakar. 3'ü buradaysa 9'u burada. 9, 12, 15 üçgeni. Karenin bir kenarı 15 çıktı. Çevresi 4 kere 15'ten 60 bulunur. 6 Bursa. Şimdi öğrenci iki farklı yere gidecek. A, E noktaları arasındaki uzaklık diyecek hemen. Şöyle düşünebilir. Düşünmekte de haksız değil ama. Şöyle devam ettireyim. Hatta şuraya da şöyle tamamlayayım bir dik üçgen alfa beta. Buradan çıkış zor. Şöyle düşüneceksin. İşin içine önceki testte söylemiştim. Düzgün kenarlı bir şekil varsa eşkenar dörtgen, kare gibi, düzgün altıgen falan falan. Eş üçgenler oluşturmaya bak. Yani hipotenüsü aynı olan ne olabilir burada? Hemen şu yorumu yapıyorum. ABCD'nin kare olduğunu unutmadan. Şöyle dikkat et. Şurayı devam ettireyim. Şöyle dik kesiştiler. Şu dik üçgen şurada alfa, beta, 90, alfa, beta. Şu üçgenle şu üçgenin benzer olduğu çıktı şimdi. Benzerlik yeterli mi? Göreceğiz. İki üçgenin ABCD'nin karesi kare olduğu için bura buna eşit ya. Hipotenüsleri de aynı. O zaman bu üçgenler eş üçgenler. Yani bunun alfası 7'ye bakıyorsa bunun alfası da 7'ye bakacak. Beta 8'e bakıyorsa beta da 8'e bakacak. Dikkatini ver. 8, 15. Aranan uzunlukta dik üçgende 17 bulunur. 7 Ceyhan.
İçerideki şekilde dışarıdaki şekilde bir kare. İçerideki şekilde dikkat et. Bütün kenarlarını çizelim. Şimdi 90 şu açı M ise şu açı N dediğimiz zaman M artı N 90 olacak. Burada 90 ise M 90 N. Bütün şuradaki 4 üçgenin de 4 tane dik üçgenin de hipotenüsleri aynı. Bunlar eş üçgenler o zaman. Yani burada da aynısı var. N, M, N, M gibi. Bunun N'si 2'ye bakıyorsa bütün N'ler 2'ye bakacak. Bunun M'si 4'e bakınca bütün M'ler 4'e bakacak. Gördün mü? Şekil çıktı. Karesel bölgenin alanı soruyor. Pisagor yaparsan şu uzunluğu bulabilirsin. X diyelim buna. Biz ama pratiğini söylemiştik. Bir dik üçgende dik kenarlardan biri diğerinin iki katı ise hipotenüs kısa olanın kök 5 katı. Buraya alanına A dersek kareydi sonuçta. Alan nedir? Bir kenarının karesi. 2 kök 5'in karesi de 27'dir. 8 Adana. Hemen 9'a atlayacaktık biraz daha. 9'a gelelim. Ne diyor bize? Şimdi bunları nasıl kullanabilirim? ABCD'nin kare olmasını kullanayım. Şimdi ben buraya ne diyeyim? Nasıl bir yorum getireyim? Şöyle yapalım. Bakayım buradan çıkış var mı? Böyle bir dik dörtgeni tamamladık. Şimdi ben buraya A dersem. Şurası bir kare olduğu için bir kenara A artı 7 çıktı. Burada A artı 7 çıkacak. Burada A artı 7 çıkacak. Karşı kenarlardan burada A artı 7 çıkacak. 5 ise 5 çıkacak. Şimdi direkt göremedim. Şöyle bir açılardan gideyim. Alfa, şurada 90 zaten. Beta, alfa, beta. Bak alfa A artı 7'ye bakıyor. Alfa artı A7'ye. O zaman bu iki üçgen eşittir. Beta burada 5'e bakıyorsa beta da burada 5'e bakacak. A'ya 5 dediğin zaman bura 12. Karenin bir kenarı 12 çıktı. 5, 12 aranan uzunlukta 13 olarak bulunur. Ne diyelim o zaman? 9 Adana. 10'a gelelim. Kare biçimindeki karton kesikli çizgilerden kesilerek çevreleri farkı 8 olan iki parçaya ayrılıyor. Birinci parçanın alanının ikinci parçanın alanına oranı soruluyor. Biz hemen şuradan girelim olaya. Bura 6 mı? Ben buraya A dersem karenin bir kenarı A artı olduğu için A artı 6, A artı 6, A artı 6. Şu uzunluğu da bilmiyorum B. Bunun çevresinin bundan fazla olduğu zaten şekilsel olarak da görülüyor. Hemen şurayı temizliyorum saniyeler içinde. Ve işlem alanı açıyorum. Sarının çevresi mavinin çevresinden 8 fark fazla. Şimdi sarının çevresini hesaplayayım. A, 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 3A var zaten en temelde. 6, 6'da 12 var. Bir de B var. Eksi mavinin çevresi. Bak şu üçünün çevresini topladığımızda da hangi sonuç çıkacak arkadaşlar? A artı B artı 12. Bu çevre farkı 8'miş. Şimdi 3A artı 12 artı B. Eksi içeri dağıt. Eksi A eksi B eksi 12 eşittir 8. Bu bunu, bu bunu götürecek. 3A'dan A çıktı mı 2A. 2A 8 ise A 4. Şu uzunluğu 4 bulduktan sonra gerisini temizlemek önemli. Buraya 4 karenin bir kenarı 10, 10, 10. Şimdi biz çektiğimiz zaman şuranın alanını şuranın alanına oranın tabanlar oranının alanlar oranı olduğunu biliyorum. Yükseklikleri eşittir çünkü. Yani ben buraya 4A dersem bura 6A. Karenin köşegeni alanı 2'ye böler. Buranın 10A olduğunu bildiğime göre burada 10A'dır. Şimdi sarının alanının birinci alanı, mavinin alanına oranını soruyor. Sarı alan 14A, mavi alan 6A. Bu bunu götürür. 14 bölü 6 2 ne de sadeleştir. 7 bölü 3 istenen cevap olur. 10 Bursa. 11. soru telifle giremiyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.